Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Arçelik Buharika makinesini anlatacağım. Arkadaşlar bu makinamız 1 litre bir suyla çalışıyor. Ben şimdi bunu kullanan arkadaşların çoğuna sordum. Genel memnun. Ama benim sizlere paylaşacağım bazı şeyler var. Onun için bu tanıtımı size yapmak istiyorum. Şimdi bu gördüğümüz askı takımı bu. Burası da hortumun uç kısmı. Bu ağız kısmına bu gördüğümüz uçlar takılıyor. Bu uçlarla temizlikler yapılıyor. Bu geniş olarak gördüğümüz uç arkadaşlar buraya takılabiliyor bu. Yani hepsi birbirine uyumlu. Bütün uçlar takılabiliyor. Burada en çok benim dikkatimi çeken bu uç kısmı oldu. Buharı çok hızlı veriyor buradan. Petek aralarını ve dez aralarını çok güzel, harika temizliyor. Bir de bunun cam silme aparatı var ama o şu anda bende yok. Bu emanet bir yerden geldi. O da çok güzel camları temizleyebiliyor. <clears throat> Diğer bir uç da araba koltuklarını temizlemek için böyle bir aparat. Fakat bunun bezini çok laletten yapmışlar. Boşta koyuyorsunuz ve bunu soketin üstüne takıyorsunuz ama ileri geri yaptığınızda bez çıkıyor. Ben Arçelik yetkililerden şunu istiyorum. Lütfen bunun altına güzel bir aparat yapsınlar ve bu aynı şunda olduğu gibi bakın gayet güzel cırt yapmışlar. Yani bu hem duvar temizleme, yer temizleme, düz zeminlerdeki temizlemeyi yapan bu aparata bunları yapmışlar. Ve cırtla da taktığımızdan dolayı kullanımı harika. Yani elinizden çıkıp gitmiyor. Bakın istediğiniz gibi, istediğiniz yere, istediğiniz yüzeye rahat bir şekilde sürebiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi bu parçalar bilmiyorum bayilerde satılıyor mu, satılmıyor mu? Siz kendiniz havludan yapabilirsiniz. Normal kullandığımız havlulardan aynı bu ebatlarda yapıp iki taraflı cırt dikip bunu yapabilirsiniz. Ve bu aparatı da dediğim gibi bunu koyduğunuzda keşke cırt yapsalardı buna da mesela iki taraflı Veya tam buna uygun geçebilecek şekilde bir havlu yapsalar da aynı bunun gibi daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Bu da koltuklarımızı temizlemeye, araba koltuklarını temizlemeye, buradan verdiği yüksek ısı buharla çok güzel temizlik yapıyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken kireçli su kullanmayacaksınız. Şuraya yaklaştırayım. Bakın orta kısımda kireç bağlamış. Görüyorsunuz. Yani gözlerin tıkanmasında problem yaşayabilirsiniz. Diğer bir konu, buradaki buharı az veya çok ayarlayabiliyorsunuz buradan. Sağa sola dönmek şekliyle sola döndürürken mesela açılıyor, sağa döndürürken kısılıyor. Üzerinde zaten eksi ve artı olarak işaretini göstermiş. Bu tamam, bu da güzel. Bunun bir de iki aparatı var arkadaşlar. Uzun takma geçmeli. Ayakta yapabileceğiniz yani yer ve zeminleri veya duvarları öyle bir aparat da var. Dediğim gibi emanet olduğu için şu anda bende yok ama ben size bunları izah ediyorum. Yine diyorum ben bunlara pek ilgilenmiyorum. Beni ilgilendiren konu şu. Bakın elektrik kablosu var burada. Bu elektrik kablosu yaklaşık 5-6 metre. Ben şöyle açayım sizlere. Bakın. Yaklaşık 5-6 metre var. Fena değil, uygun ama bunun içerisinde yüksek buhar basıncı olduğundan dolayı bunu omuza atacak şekilde yapmışlar. Yani omuzunuza veya şöyle takıyorsunuz veya geçiriyorsunuz boynunuza. Omuzunuza takarak bunu kullanıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi buradaki bu yüksek ısıdan dolayı bence bu, benim görüşümü söylüyorum, tekerli olmalıydı ve yerde olmalıydı. Çünkü şuradaki olacak herhangi bir arıza, yarılma, patlama, çünkü bunda bayağı yüksek basınç var. İnsan vücuduna müthiş bir şekilde zarar verebilir. Birincisi bu. İkincisi, fişi götürdünüz, prize taktınız. Buradaki lambamız önce kırmızı oluyor. Daha sonra yeşile dönüyor. Buhar tam olgunlaştığında. 5 dakika veya 10 dakika falan sürüyor. Fişe taktınız ve elinizde gidiyorsunuz. Kapatmanız icap etti elektriğini. Kapatacak bir düğmesi yok. Bakın. Yani buradan kapatabileceğiniz bir düğme yok. Bunu neden yapmadılar bilmiyorum. Gerçekten Arçelik Türkiye'nin en iyi markalarından biri. Harika ürünler üretiyor ama mesela bunun anahtarı yok. Neden olmadığını anlayamadım. Birincisi bu. İkincisi deminki dediğim olay, bunu alıp vücuda yakın temasta mahsurlu bence. Yerde olmalıydı bence. Tekerli olmalıydı. Ve diğer konuda buradaki kapak kısmına su koyduğunuzda arkadaşlar biliyorsunuz Biraz zor açılıyor bu. Hala şu anda bakın hava çıktı. Kaç gündür kullanılmadığı halde. Ben size şunu söyleyeyim. Bunu açmadan önce muhakkak buradan bu düğmeye basarak, anahtara basarak iyice buharı söndürünüz. Yani buhar tamamen çıktığına emin olun. Bastığınızda hiç ses gelmiyorsa buhar tamamen çıkmıştır. Zaten ondan sonra bir 5 dakika beklemeniz gerekiyor burayı açmanız için. 5 dakika geçtikten sonra bunu açıyorsunuz. Zaten açarken burada iki delik koymuşlar. Onu göstereyim ben size şimdi. Yani tam kapağı bırakmadan oradaki deliklerden kalan basıncı vermesi için buharı buraya iki tane delik koymuşlar. Evet. Su buradan konuyor. Arkadaşlar 1 litre su alıyor. Bir de su aparatı var bunun. Aynı huni gibi buraya takıyorsunuz. Normal suyla üzerine koyuyorsunuz. Bunu arkadaşlar dediğim gibi çıkarırken çok dikkatli olun. Artı mesela bunu suyu koyduk. Bunu kapattık. Kapattık. Kapalı şu anda. Tam sıkıyorsunuz. Kapattık. Elektriği verdik, cereyana taktık. Buradan kırmızı yandı. Bekledik. Yeşile döndü. Buhar hazır. İşimizi gördük. İşimizi yaptık, bitirdik. Bittikten sonra bir daha söylüyorum. Bakın buradaki anahtara basıp buradan buharın tamamen çıktığına emin olun. Tamamen çıktığına. Yani ikinci bir suyu koymanız için beklemeniz gerekiyor. Hemen açıp da ikinci suyu koyamıyorsunuz. Bu da ayrı bir risk. Emin oldunuz, bitti. 5 dakika geçti. Bunu yavaş yavaş açıyorsunuz. Yani sakın böyle bir somun vida gibi böyle böyle açmayın. Yavaş yavaş açtığınızda buradaki delikler, bir daha göstereyim o delikleri. İki taraflı delik var bakın burada. Yani kapağı tamamen bir anda fırlatmaz. Ama buharı boşaltmadan açarsanız büyük tehlike, açmayın. Kesinlikle açmayın. Benim öngörüm bu. Temizliği güzel yapıyor. Camları çok güzel temizliyor. Yerleri, duvarları, petekleri harika temizliyor. Bazı arkadaşlar dezler arasında problem yaşadığını söylüyor ama ne kadar olsa da arkadaşlar bu buhar, bakın bu uçla buradan gelecek buharla mükemmel temizlik yapılıyor ama tabii arıza olabilir. O anda buhar yetişmeyebilir. Benim en çok tavsiye meselem şu. Neden tavsiye ettiğimi söyleyeceğim.
Arkadaşlar biliyorsunuz astım hastası insanlar var. Evde çocuklarımız, bebeklerimiz var. Deterjan kullanmıyorsunuz. Kesinlikle sadece su, sadece buhar. Ben o yüzden tercih ediyorum. Ama size tavsiyem kullanacağınız zaman lütfen vücudunuza yapışık olarak bunu bulundurmayın. Çok büyük tehlikelidir. Buna dikkat ederseniz, dikkatle kullanırsanız güzel bir ürün diyorum ben. Ve teşekkür ediyorum izlediğiniz için.